Elinizi alın, bileğinizin iç tarafına bakın.
Evet. Bileğimin iç tarafına bakıyorum.
Burasına bakıyorsunuz. Evet, kamerada görüyor bizi herhalde.
Tamam. Evet.
Tamam, sizinkini göstersin. Bir de dış tarafını göstersin.
Evet.
Benimkini de gösterebilir. Ne kadar fark var?
Tamam.
İç taraf bebeklik cildiniz gibi duruyor.
Evet.
Dış taraf bayağı pörsümüş.
Damarlarım gözüküyor artık. Evet.
Evet, dış taraftaki pörsümenin nedeni güneş ışığına maruz kalmanız.
Maruz kalmak.
Cildiniz avuç, bileğinizin iç kısmı gibi ise işiniz çok kolay.
Hı hı.
Ama cildinizin tamamı bileğinizin üstü gibi ise işiniz çok zor. Bu bilek testi. Bir de kırışıklık testi var.
El sırtı testi, değil mi?
El sırtı testi.
Elimizin üstü mü?
Evet, el kırışıklığı testi aslında biraz da kolajen rezervimizi gösteren bir test.
Öyle mi?
Evet, cildinizin özellikle el sırtında gördüğünüz bu kolajen kaybı aslında aynı zamanda kaslarınızdaki kolajenin kaybı, aynı zamanda kemiklerinizdeki kolajenin de kaybı.
Tabii.
Burada yapacağınız şey çok basit. Elinizi cildinize
Ne yapacağız?
parmağınız, iki baş parmağınızla işaret parmağınız arasında alın.
Evet.
Yaklaşık olarak bir yarım dakika, bir dakika burada bu işareti tutun.
Şöyle alıyorum. Evet.
Sonra onu bırakın. Bıraktığınız zaman ne kadar eski haline pat diye döndüğüne takip edin. Eğer bir, iki üç saniyede eski haline dönerse, iki üç saniyede cilt yaşınız otuzun altındadır.
Bu çok güzelmiş. iki üç saniye.
üç dört saniye dönmüş, de dönmüşse cilt yaşınız kırk yaşın altındadır. Eğer beş ila on saniyede dönmüşse cilt yaşınız elli yaşın altındadır. Eğer on ile kırk beş saniye arasında dönmüşse altmışı geçmişsiniz demektir.
Geçmişsiniz demek.
Eğer süre kırk beş ile yetmişe doğru yaklaşmışsa veya seksen saniyeye doğru, yani bir dakikayı geçmişse siz artık sekseninci cilt yaşındasınız demektir. Ama basitçe bir hanım bunu bırakıp geri bıraktığı zaman cildinin geriye dönüş hızına bakarak kolajen rezervi hakkında da bilgi edinebilir.
Tabii. Evet. Bilgi sahibi olabilir.
Evet.